Merhabalar, ben İdris Yaşar. Bu ikinci ekimim oluyor. Daha önce 2013'te arkadaş vasıtasıyla Kemal Bey'e geldim. Tavsiye üzerine geldim. O dönem sadece ön yana yapmıştık. Başka tarafa yapmadık. Memnun kalmıştım tabii. Ondan dolayı aradan 8-9 sene geçti. Tekrar geldim. Yine aynı şeyleri yaşadık. Tabii artık daha tecrübeli olduk. Çok faydasını gördüm. Kemal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Adım adım her detayıyla bize anlattı ve anlattığı gibi de geçti %90 olarak. Ağrı olarak ağrı oldu tabii. Başta oldu. İğneler vurulurken. Ve sonunda 8. saatin sonunda insan tabii sıkılıyor. Onun dışında çok memnun kaldım. Yani sık oldu. 4000 greft ekildi. Kemal Bey'e teşekkür ediyorum.